Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Getir chip para nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlıyoruz. Bunu yapmak oldukça basit. Sadece Getir uygulamasını açıyorsunuz. Ödeme bölümünü burada göreceksiniz en son kısımda. Kart bilginizi yazdıktan sonra Akbank'la ilgili olarak ve burada chip para kullanarak öde seçeneğini bastığınız takdirde direkt olunan faydalanabiliyorsunuz. İşte burada dediğimiz gibi kendiniz Getir'in sadece uygulaması web sitesi üzerinden bu işlemi gerçekleştirebildiğinizi söyleyelim sizlere. Chip para imkanından bu şekilde faydalanabilir. Daha fazla yardım için tabii ki Getir'le görüşme yapabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.